Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba değerli izleyenler. Ukrayna bu hafta sonuna gergin bir ortamda girdi. Özellikle diplomasi ortamında son derece gergin durumda. Özellikle dünden beri, yani Cuma gününden beri ortam epey gerildi. Birden pek çok şey birdenbire değişiverdi. Çünkü Cuma sabahına hatırlayacaksınız Amerikan Başkanı Biden Ukrayna'nın her an saldırıya uğrayabileceği iddialarıyla girdi. Ayrıca yine dün içerisinde, yani Cuma günü içinde Amerikan Başkanı Biden Rusya'nın Ukrayna'ya 16 Şubat'ta saldıracağını söyledi. Yani böyle kesin olarak tarih de verdi. Dolayısıyla bu tarz somut tarih iddiaları ortaya atılmaya başladı ve bir de böyle durum, yani Amerika'nın bu şekilde sert iddialarını ortaya atması diğer bazı ülkeleri de harekete geçirdi. Pek çok ülke Ukrayna'da bulunan vatandaşlarını ülkeyi terk etmeye çağırdılar. Bu ülkeler arasında Amerika'nın dışında İngiltere, Kanada, Avustralya, ayrıca İsrail, Güney Kore, Japonya, Finlandiya, Norveç, Danimarka, Estonya, Letonya, Litvanya gibi ülkeler yer alıyor. Yani 19 ülke şu an itibariyle vatandaşlarına Ukrayna'dan ayrılmalarını tavsiye ediyor. Gerçi Almanya'nın açıklaması biraz daha yumuşak. Diğerlerinin, mesela Amerika'nın açıklaması biraz daha acil bir nitelik taşıyor. Ayrıca Amerikan Büyükelçiliği personelinin önemli bir kısmını geri çekti. Büyükelçilik varlığını sürdürüyor. Fakat mesela Kiev'deki Büyükelçiliğin konsolosluk şubesi kapatıldı. Ukrayna'daki Amerikan vatandaşları konsolosluk için ta Polonya sınırında bulunan Lviv şehrindeki Amerikan konsolosluğundan yararlanabilecek. Ayrıca Avrupa Birliği de, yani dün gelişmenin seyrini değiştiren bir olay, Avrupa Birliği de Ukrayna'daki temsilcilik sayısını azaltmaya karar verdi. Temsilciliğin Avrupa Birliği'nin Ukrayna'daki misyon başkanı Ukrayna'da kalacak. Fakat bazı ikinci derece memurlar şimdilik Ukrayna'dan geri çekilecek. Bunlar tabii genel bir panik havasının oluşmasına neden oldu ve bir de diğer tarafta Rusya'ya baktığımız zaman Rusya da aynı şekilde Ukrayna'daki diplomatlarının önemli bir kısmını çekiyor. Yani diplomatik temsilcilikler açık kalacak fakat Ukrayna'daki diplomatların önemli bir kısmı geri çekilecek. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova bununla ilgili açıklamada bulundu ve şunu söyledi. Kiev yönetiminin ya da üçüncü ülkelerin, yani Batı'yı kastediyor, bunların provokasyonundan biz çekindiğimiz için biz diplomatlarımızın bir kısmını, yani oradaki diplomat sayısını optimize edeceğiz dedi. Yani sayıyı biraz azaltacağız demek istedi. Ve hatırlayacaksınız zaten Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov İngiltere Dışişleri Bakanı ile birkaç gün önce Moskova'da yaptığı görüşmede Anglo-Sakson, yani İngiliz kökenli ülkeleri, İngiltere ve Amerika'yı Ukrayna'da provokasyonlar yapmaya çalışmakla suçlamıştı ve biz de bu nedenle bazı diplomatlarımızı geri çekebiliriz demişti. O olay bugün gerçekleşti. Dolayısıyla bu haftaya, bu hafta sonuna Ukrayna epey gergin şekilde girdi.
Öbür taraftan saldırı ve fakat şunları söylemek gerekiyor. Peki Amerika sürekli böyle tarih veriyor, somut tarih veriyor. Peki bunun dayanağı var mı derseniz yani bunu ben de bilmiyorum. Onun dışında Ukrayna Cumhurbaşkanı da bilmiyor. Yani saldırının en hedefinde olan Rus saldırısının odağında olduğu söylenen ülkenin Cumhurbaşkanı da bilmiyor. Çünkü Cumhurbaşkanı Zelenski bugün yaptığı açıklamada dedi ki bizim bununla ilgili olarak bir bilgimiz yok. Yani biz bütün bu verileri, bütün iddiaları inceliyoruz. Eğer böyle bir şey varsa Amerika, yani müttefiklerimiz bize bunun bilgisini versinler. Bizim istihbarat servislerimizin böyle bir bilgisi yok ve bizim istihbaratımız da diğer istihbarat servislerinden daha kötü değil dedi. Dolayısıyla Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski aslında kendisiyle Amerikan yönetimi arasındaki diyalog kopukluğunun, anlayış farklılığının ne düzeyde olduğunu da aslında en açık düzeyde söyledi. Yine Ukrayna Dışişleri Bakanlığı'ndan da açıklama yapıldı. Paniğe kapılmaya gerek yok dendi ve Ukrayna Savunma Bakanlığı'ndan da önemli bir açıklama yapıldı. Denildi ki Ukrayna ordusu 2014 yılındaki Ukrayna ordusu değil, Ukrayna'da 2014 yılındaki Ukrayna değil. Yani devlet de o devlet değil dediler. 2014 yılında hatırlayacaksınız Rusya Ukrayna'nın Kırım Yarımadası'nı ele geçirmişti ve doğudaki Donbas bölgesinin iki tane il merkezi Donetsk ve Lugansk Rus yanlısı ayrılıkçıların denetimi altına geçmişti. Fakat o zamanki Ukrayna ordusu kağıt üzerinde bir orduydu. Ukrayna'da daha yeni Batı yanlısı gruplar ihtilal yapmışlardı. İhtilal sonrasının şaşkınlığı içindeydiler. Rusya da o şartlar altında o bölgeyi ele geçirmişti. Dolayısıyla fakat şu anda Ukrayna ordusu o zamankine göre çok daha güçlü durumda. Bunu söyledi. Dolayısıyla Ukrayna'da devlet nezdinde şu anda bir panik havası yok. Onun dışında ben bugün Kiev'de halkla sokak röportajları yaptım. Burada da yine ben bir panik havasının olduğunu görmedim. Fakat öbür taraftan yine Dışişleri Bakanlığı, Türk Dışişleri Bakanlığı her şeye rağmen her ihtimale karşı bir çağrıda bulundu vatandaşlara. Ülkenin yani Ukrayna'dan ayrılın falan demiyor. Fakat Ukrayna'nın doğu bölgeleri yani Harkov gibi Rusya sınırına yakın olan bazı bölgeleri şimdilik hani çok gerekli olmadıkça gidilmemesi konusunda bir tavsiyede bulundu. Çünkü Rus-Ukrayna sınırında ne olup biteceği şu anda bilinmiyor. Yani Rusya'nın normalde Ukrayna'ya saldırması için nesnel bir gerekçe şu anda yok. Fakat Amerika'dan gelen o kadar çok iddia var ki kimin ne şekilde bir provokasyon yapabileceği de tabii belli olmaz. Dolayısıyla gergin bir haftaya girdik. Bir de ayrıca şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Şimdi bazı çevrelere baktığımız zaman NATO Genel Sekreteri Stoltenberg bir açıklama yapıyor ve diyor ki yani Rusya Ukrayna'ya doğrudan taarruzda da bulunabilir. Onun dışında Rusya Ukrayna'ya yönelik hibrit savaş, yani melez savaş taktiği de uygulayabilir. Rusya Ukrayna'da darbe de yapabilir. Kendisine yakın bir yönetimi de iktidara getirebilir. Ya da işte siber savaşlar, siber saldırılarda falan da bulunabilir diyor. Yani öyle bir şey ki işte komiser bey, ben bu adamdan çok şüpheleniyorum. Neden? Ya bence ben bu adamın tipini beğenmedim. Bu adam katil de olabilir, hırsız da olabilir, tecavüzcü de olabilir, dolandırıcı da olabilir, uyuşturucu kaçakçısı da olabilir. Bence o adam mutlaka bir suç işleyecektir. Mutlaka bir şey vardır diye bir suç şeyde bulunuyorsunuz. Elinizde hiçbir somut delil yok. Yani NATO'nun şu anda ortaya sunduğu hiçbir somut şey, suçlama da yok. Üstelik yani neyle suçluyorsun? Bir kere Ukrayna'da Rus yanlısı darbe yapmak ayrı bir şey. Ukrayna'yı istilaya kalkışmak ayrı bir şey. Ukrayna'ya yönelik siber saldırı veya hibrit savaş taktiği uygulamak ayrı bir şey. Yani NATO Ukrayna'yı neyle suçlayacağını bilmiyor. Boris Johnson da İngiliz Başbakanı diyor ki şu anda Putin'in ben böyle bir şeye karar verdiğinden emin değilim. Yani Ukrayna'ya saldırmak istediğinden, saldırma konusunda karar verdiğinden emin değilim. Fakat şey var, yani bu önümüzdeki birkaç gün içinde korkunç bir şeyler yaşamayacağımız anlamına gelmez diyor. Yani ortalığı bulandırmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Ve şunu söyleyelim, gerilimin tırmanmasında aslında Biden'ın da çıkarı var. Joe Biden'ın da çıkarı var. Çünkü Biden'ın Amerika'da kamuoyu desteği epey düştü. Kamuoyunun çok büyük kısmının tepkisini çekiyor. Ayrıca Amerikan yönetimi Afganistan'dan Ağustos ayında apar topar kaçarken bu tabii kaçınca Amerika'nın uluslararası alandaki prestijini yerle bir etti. Biden yönetimi hayır biz daha hala ölmedik demeye çalışıyorlar. Biraz Ukrayna kriziyle Biden hem bu yakın coğrafyada hem de ülke içinde kendi prestijini tekrar diriltmeye çalışıyor. Şeye gelecek olursak, Boris Johnson'a gelecek olursak, Boris Johnson koronavirüs döneminde yaptığı bu partilerle, yani pandemi döneminde İngiltere'de düzenlemiş olduğu eğlencelerle partiler, bunlar ortaya çıkınca çok büyük sorunlarla, skandallarla karşı karşıya kaldı. Boris Johnson İngiltere'de koltuğu sallanıyor. O da tabii kendisine böyle bir şey arıyor. Onun dışında Rusya'da da tabii Putin yönetimi, o da gerilimi biraz kontrollü yükselterek o da ülke içindeki sorunları unutturmuş oluyor. Bu bölgede egemenliğini, denetimini daha fazla arttırmış oluyor. Dolayısıyla gerilimin belli bir noktaya kadar yükselmesinde bu büyük güçlerin çıkarları vardı. Fakat bundan sonrası ne olacak bilmiyoruz. Fakat tabii ki önemli olan sağduyunun galip gelmesi. Önümüzdeki hafta özellikle yakından takip etmemiz gereken bir hafta olacak ve ben hala genel bir savaş ihtimalinin her şeye rağmen düşük olduğunu söylüyorum. Paniğe kapılmamamız gerektiğini vurguluyorum. Evet, benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize Kiev'den güzel bir akşam diliyorum.